Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Merhaba, merhaba, şehri siyam merhaba. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba.
Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor Ramazan?
Ramazan çok güzel gidiyor. Allah razı olsun bu çadırı kurana. Memnunuz yani. Bize çok hizmet ediyor. Güler yüzlü. O yetiyor zaten bize.
Dostluklar oluştu.
Herhalde dostluk oluştu. Biz daha Mevlana Mahallesi'nden buraya geliyoruz.
Hoş bulduk.
Ramazan nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor. Ben oruçluyum. Hiç bozmadım. Allah kabul etsin herkesin orucunu.
Mutlu musunuz burada?
Mutluyuz kızım, mutluyuz.
Yemeklerimiz çok güzel. Allah kabul etsin.
Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Merhaba,
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Her yıl hasretle bekliyoruz Ramazan'ı. Çadıra yapacağımız yemek için özenle yapıyoruz. Gerçekten 11 ayda yaptığım yemekle Ramazan'da yapılan yemek daha farklı oluyor. İnsanlara mutlu ettikten sonra kardeşlerimizle beraber yemek yerken gerçekten yemeğin tadının değiştiğini görüyoruz. Ertesi gün daha fazla aşkla yapmaya başlıyoruz.
Ramazan ayı içerisinde böyle bir çalışmanın içerisinde yer almak sizin hayatınızda neleri değiştirdi?
Çok mutluluk verici bir şey. Herkesin bir sofrada buluşması, tek çatı altında buluşması güzel bir şey.
Bu yaşıma kadar tuttuğum bütün oruçlarla kıyasladığımda buradaki bu mutluluk, bu paylaşım çok başka. Gerçekten bu Ramazan ruhunu hizmetle çok daha farklı yaşandığını hissettik.
İnsanlardan size geri dönüşler nasıl? Neler hissediyorlar? Neler duyumladınız?
Herkes mutlu bir şekilde ayrılıyor. Teşekkür ediyorlar. Hem yemeklerin lezzeti hem de hizmet anlamında.
Merhaba, merhaba, Şehri Ramazan merhaba.